Tabi gelenek neyle sürecek? Silsileyle sürecek. Silsileler kutsaldır. Bu Selefiye gelenekçiliğinde bir hadis silsilesi, nesiller, sahabe, tabi'in, tebe-i tabi'in, ondan sonra işte hadis nakilleri, ravilerle günümüze kadar sonra da icazetlerle devam eden silsile. Mezhep, medresede bu mezhep silsilesi olarak her bir mezhebin kendi silsilesi olarak ilk önce mezhep imamına, itikadi bir mezhep de olabilir bu, ameli bir mezhep de olabilir, Şii de olabilir, Sünni de olabilir. Yani bir nihayetinde silsile var. Mezhep imamına, mezhep imamının üstadları, üstadın üstadı, işte bir sahabeye, sahabeden peygamberimize, peygamberden Cebrail'e, Cenab-ı Hakk'a kadar uzanan o silsile vazgeçilmezdir gelenekçi yapılarda. Tarikatlarda da bu tarikat silsilesi olarak yine tarikat kurucusu olan şeyhe ve onun gerisinden ta sahabeye kadar giden daha kısa bir silsileyle kesintisiz bir şekilde günümüze bunun geldiğini görüyoruz. Bu silsile aynı zamanda eğitimi de, eğitim, öğretim, tedrisi de ne yapıyor, hatırlatıyor bize. Bu da icazet yoluyla olur. İcazet bu tarikatlarda da icazettir, medresede de icazettir, hadiste de icazettir. O yüzden bu icazetle oluşan mertebeler işte nesillerin mertebeleri, Selefilikte hayrun nasi karni sümmellezine yelunehum sümmellezine yelunehum. Niye Selefiye diyorlar? Çünkü Selefi salihin dediğimiz ilk nesillerin Peygamber Efendimizin dediği gibi hayrun nas karni, en hayırlı nesil benim zamanımdır. Benim jenerasyonumdur. Sahabe yani. Sümmellezine yelunehum, sonra onları takip eden nesil, tabi'in nesli. Sümmellezine yelunehum, sonra onları takip eden üçüncü nesil, tebe-i tabi'in. Selefi salihin bu demek. Mezhepler ve tarikatlar öncesi dönem. Mezhepler ve tarikatlar kurulmadan önceki dönem. Bunlar üzerinden bir gelenek inşası yapmıştır Selefiye, ehli hadis çizgisi. Bugün işte Vehhabilik filan, bugüne Selefilik şeklinde gelirken aynı hiyerarşik mertebelenmenin medresede de olduğunu, işte meselede müçtehit, ondan sonra mezhepte müçtehit, mutlak müçtehit gibi mertebelerin oluştuğunu, tarikatlarda basit mertebe yani mürşit mürit veyahut şeyh derviş hiyerarşisinin ötesinde gaybi hiyerarşinin de mutlaka gözetildiğini, işte gayb aleminde yedilerin, kırkların, kutupların, kutbul aktabın, Gavs'ın, Gavsul Azam'ın, bunların hatta yeryüzünün idarecileri oldukları üzerindeki inancın belli bir geleneği oluşturduğunu görüyoruz. Bu mertebelere saygı bekleniyor.